Evet. Şimdi sonuna doğru geldik arkadaşlar. Bakalım son yorumları okuyayım, sanki son geliyor. Daha vallahi sizden her zaman yorum alırız. Bu bizi mutlu ediyor. Sevgiler benden sevgiler. İsom yayını yapabilir misin? Evet arkadaşlar, bu son tur demiştik. Şimdi yayını kapattıktan sonra bir daha açmıyoruz. Bakalım buraya. Emine'ye çok çok teşekkürler. Mizgin İK, Nihat Ersoy. Evet, burada rengarenk göndermişler valla. İsmail abim beni yayına... Evet, şimdi tam daha şimdi çıkıyordum arkadaşlar. Bir dahaki sefere alırım ben. Bir dahaki sefere yine yaparız. Buradayız zaten. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Emine gönderdiğinde Poncik miydi bu? Cookie değil, Poncik miydi? Öyle bir ismi vardı. Pinokyo mu? Yok, ne Pinokyo'su ya? Tamam, o ismi ben hemen şimdi bul- bulurum. Ha, Georgie, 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 Georgie için çok teşekkürler e, Emine. Emine. Georgie göndermiş, Georgie hediyesi göndermiş. Emine'ye teşekkür ediyoruz. Bu sayfa gönderdi arkadaşlar, görüyorsunuz. Selam ve sevgiler. Seviliyorsunuz. Gülizar Altuntaş, kendine dikkat et. Kara kız İsmail Ayloğlu kankim yayınlamış diyor İsmail. Azıcık daha dur İsmail'im diyor. Ama bunun sonu gelmez ki. Şerihan da kağıttan turna göndermiş. Şerihan'a da çok çok teşekkürler. Kağıttan turna hediyesi göndermiş. O hediyeyi gönderen sayfada işte bu. Evet Ayşe İsmail, ama bu işin sonu gelmez ki ben. Şimdi çıkmam lazım. Zaten ara ara yapıyorum yayınımızı. Yine gelirsin, yine görüşürüz. Bay bay.